Merhaba arkadaşlar, benim adım Alpen. Bugün sizlerle beraber İtalyan brainrot karakterleri nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar, ben önce bir karakter yaptım, onu spoiler vermek vermek için onu göstermeyeceğim. Bir o yüzden bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, böyle giriyorsunuz ChatGPT'ye ama oturum açmanız lazım. Oturum açmayı bilenler veya zaten açık olanlar olabilir. Burada fotoğraf bu neymiş lan? Derin araştırma çalıştı daha uzun. Arkadaşlar oturum açarak fotoğraf atabiliyoruz. Böyle ses yapabiliyoruz. Ses atabiliyoruz. Bunu atabiliyoruz. Video yapabiliyorsunuz. Video ama tam da iyi yanmıyor. Bir de görsel oluşturabiliyorsunuz. Oturum açarak fazladan. Şimdi mesela diyorsunuz ki bana musla e, e, G beş kaplumbağası birleşimi bir karakter yap. Çiz. üç D olması daha iyi olacak. Görsel olsa çok güzel olmaz. üç D olsun diyoruz. Atıyoruz. Başlıyor. Böyle bir açıksa Allah az bir açık gösterdim ama spoiler diye en çok gösteriyorum. Eh, böyle bir şey. Şöyle. Şu anda birçok bilmem ne. O sırada ben YouTube'a geçeceğim.
Ça c'est rapide, ça c'est lent.
Abi ben nasıl, Allah'ım tövbe estağfurullah. Sağ altta çıkan videoya bakın ya. Kuzenimle evlendim ne ya. Değiştir şunları. İmanlı imanlı. İman şartı altıdır altı şey. Abi yeter ya. Sapık sapık. Abi aşk memur. Ayla yemek duası. Ya kimmiş bunu? Kimi çalmış?
on saniye içinde Po'nun yaptığı mantıları kimin kaçırdığını bulabilir misin?
Şeref. Ya kesinlikle.
Hırsızı sadece zekiler bulabilir. Eğer hırsızı bulduysan yorumlara yazarak zekanı kanıtla.
Kesinlikle sağ üst bence. Sağ üst.
Hırsız Monkey. Çünkü mantıları pişirmek için ateş yakmış ve Po'nun mutfağına girdiğinde şeftalisini düşürmüş. Çünkü mutfakta şeftali yaprağı var.
Abi gözüm yani
Sence
По полям, по полям.
kıçımda çalışmıyor. Olmuyor Allah. Biraz dur dur. Ya bu ne?
По полям.
Ay tövbe tövbe. Değiştir şunu. Değiştir.
Turukutututus, obatutututus. Nasıl bir şeymiş acaba? Video yarısı bir yerlere girdim ama neyse.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco.
Çalmış.
Brr brr patapim.
Orijinali bu. Terekatulus Elevetaktus'tu galiba. Bu. He.
Tracotucotulu della Peladustus. Che hermoso era. Tralalero ralala, camello camello dios de los cerdos.
Heh, isim resmi olmuş.
Así.
Ondan çıkacağım. Görsel oluşturuldu. Evet, böyle bir şey çıktı. Bak, bak ne kadar detaylı. Ne kadar Şimdi bunu kaydete basıyorsunuz. Galeriye geliyor. Sanırım oldu, bakalım. Olmuş mu? Evet, orada duruyor. Ben karakter yine gösterdim ama açıklamasını bilmiyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Spoiler. Ah böyle. Karakter böyle. Spoiler. Açıklamasını kimse söylemeyeceğim. Şimdi bu karakteri yaptıktan sonra çapçupa gidiyoruz. Ben videoyu atmayacağım diye dışa aktara basmayacağım. Giriyorsunuz böyle çapçupa. Şablonlara giriyorsunuz. Ay şablonlar diyorum. Düzenleye bas. Ya üf, yeni proje işte. Herkes biliyor bunu, niye anlatıyorum boş boş. Bak şimdi fotoğraflardan geliyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Bunu koyuyorsunuz. Ekleye basıyorsunuz. Ekle abim. Yüklensin abim. Hadi be. Heh. Böyle gebeş kaplumbağamız hazır oldu. Arkadaşlar ben şunu yapmamızı istiyorum. Efektlere gireceğiniz. Çapçuktan efektlere gidip alev yazsanız da yeter. Alev yazsın. Bak şu pallama var ya. Onu çok istiyorum ama paralı, illa paralı olacak. Siz onun yerine bunu kullanın. Para kullanmıyorsanız da ama kullanıyorsunuz. Heh, şimdi böyle oluyor. En az üç en, en az üç tane olmasını öneriyorum. Çünkü daha iyi oluyor arkadaşlar. Video efektlerini tekrardan giriyoruz. Aleve giriyoruz. Böyle üç kere tekrarlıyoruz bu iş-, işlemi. Evet, böyle ateşe oluyor. Sonra ise böyle oluyor. Birazcık zahmet istiyor mu? Evet. Az da olsa istiyor. Evet, böyle bir şey oluyor. Sonra çıkıyorsunuz. Metine basıyorsunuz. Ve metin ekleye değil, Ya dur bir saniye, dur dur. Heh. Burada ses ekle var. Ses ekleden metinden sese yapın bence. Tercihinizi siz karar verin. Kimse karışamaz ona. Siz de yapın. Alimiana, Natasha, Royana, Ritmik. Ben kalın erkek sesi yani yapacaksınız, kalın erkek sesini yapmanız lazım. Bu ko G beş kaplumbağa. Lumbaha. Bu kaplumbağa hep osuruyor. Bittiye basacaksınız. İstediğinizi yapın. İleriye. Otomatik böl ya da böl. Otomatik bölü tercih ediyorum. Siz istediğinizi yapın. Ses gelmiyor niyeyse ama. Bu gebeş kaplumbağa bu kaplumbağa çok osuruyor demek istiyor ama benimki çok kısa olduğu için olmuyor. Normalde oluyor ama. Heh, kilise. Böyle yapıyorsunuz. Sonra dışa aktara basıyorsunuz. Dışa aktar. Yani görmeyen arkadaşlar için. Şurası. Kaliteleştirmek ise içinse şuraya basıyorsunuz. Bitiyor. Bunu aldım. Silik. Heh, tamam abi. Tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra dışa aktarıyorsunuz. Ve dışa aktardıktan sonra ben yüklemeyeceğim hiçbir şey. Çünkü canım istemiyor. Hem başka bir karakter yapacağım ben. O gönderilerden de şimdiden bir göndereyim. Aklınızda ne var? Sıkkım var. Şu beyefendiyi bir atalım. Evet arkadaşlar, yeni karakterim on bir Haziran'da gelecek. Yayınlaya basıyorum. Ben öylesine bastım yani, yayınla. Başlarım seni şimdi. Abi niye atıyorsun beni buraya? Şimdi geliyorsunuz. Burayı zaten çok kısa yani. Bebelere mi öğretiyoruz? Videoya sonra canlıya basıyorsunuz. Oluştur. Normalde gelmiyor çünkü e, yüklemedim. Basıyorsunuz, başla atıyorsunuz. Mesela az önce kaplumbağa şeyin karakterin adı Gebeş Kaplumbağamız olsun bence. Öyle bir karakter olsun diyorum. Ve böyle İtalyan brainrot yapabileceğini söylüyorum.